İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsme sen yeter. Şafağın kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip dünle küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp, göz göre göre korku saklayıp, boğazına gömülüp sustun mu hiç? Kal gittiğin yerde mutlu ol, ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Bir gülsen razıyım. Nasıl aldın ahımı, ne geçti söyle eline. Ben kara, sen neredeysen orası beyazdır. Ah başıma belasın. Ne günlere kaldık, o yıllar dönmez geriye.